Sana bir sorum olacak çocuk. Hele evvel bana adını bir söyle. Amca, benim adım Mustafa. Öyle matematik soracaksan bana şimdiden hiç sorma. Korkma evlat, korkma. Gel bir yol Mustafa. Geç şöyle sağ tarafıma. De bana çocuk, dünya mı büyük yoksa yüreğin mi? Senin adın ne amca peki? Bana önce bir de ki. Benim adım Reşit. Amca, madem ki adın Reşit, ben bir söyleyeyim, sen bir işit. Koskocaman dünyanın yanında benim yüreğim ne ki? Dünyadır bu, yoktur ucu bucu. Asırlardır insan tüketir, dinlemez beşi üçü. Benim çocuk yüreğim ise avucum kadar, içinde bir ben, kardeşim, bir anam, babam var. Bir de misket arkadaşım Cemo. Onu da yüreğim içine koyar. Ha, zorlamama gerek yok. Umutlarım, oyunlarım, geleceğim, hepsi de yüreğimin içine rahatlıkla sığar. Dünya mı? He, o kadar büyük ki. Satılan dostluğu arasan bulamazsın. İnsanlık yerlerde sürünür, istesen bile kaldıramazsın. Küçük insancıkların yaşadığı dünya bu. Elbet çok büyüktür dipsiz kuyu misali. Benim avuç içi kadar yüreğimden. Duymaz hayırsız evlat yaşlı ana babanın çığlığını. Ta gelir derinden. O kadar büyük bir dünya. Sevgiyi en son Kaf Dağı'nın ardında anka kuşunun kanatları arasında görmüşler. Yanındaki vefayla. Bir daha mı? Hak getire. Ara ki bulasın kavanoz dipli dünyada. Bu kadar kocaman dünya varken de ki, benim küçücük yüreğim ne ki? Cemo'yu miskette hep yutsam da yine omuz omuza gezeriz sokakta. Kızmam ki hiç ben ona. O da bana kızmaz. Küçük çocuk yüreğimizde kin, nefret hiç barınmaz. Şimdi sen söyle amca, paylaşamadığınız bu dünya mı büyük, yoksa büyüklük benim çocuk yüreğimde midir? Yüreğim avuç içi kadar olsa da dünyadan engindir. Herkese içinde yer var. Sevgi adına, vefa adına, dostluk adına. Çekinme, gel amca. Yüreğimin içine sen de gir, sen de gir, sen de gir.